Bir gölgeliktir. Aman Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana. Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana. Eşim dostum yüklesinler yükümü, eşim dostum yüklesinler yükümü. Komşularım helal etsin hakkını, komşularım helal etsin hakkını. Görmez oldum ile yakını, görmez oldum ile yakını. Aman Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana. Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönlüm sanki çıldırıyor. Bastığım yerler yanıyor, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
İlahi ya Rabbi ve Erhamer Rahimin. Çıkmış olduğumuz şu yolculuğumuzu dergâh-ı uluhiyetinde mübarek ve müteyemmem eyle. Razı olduğun şekilde başlayıp rızana uygun yapıp tamamlamayı nasip eyle. Ya Rabbi, geride sevdiklerimizi bırakıyoruz, dostlarımızı bırakıyoruz, evlatlarımızı bırakıyoruz. Ama en sevgilinin huzuruna çıkmak için gönüllerimiz çarpıyor. Bıraktıklarımızı sana emanet ettik. Emanetlere zayi etmeyen Allah'ımızsın, emanetlere hakkıyla sahip çıkan Allah'ımızsın. Emanetlerimiz sanadır, sahip çık ya Rabbi.
Amin.
Kazalardan, belalardan muhafaza eyle.
Amin.
Sağlıkla, sıhhatle gidip, sağlıkla, sıhhatle dönmek nasip eyle.
Amin.
Geride bıraktıklarımızı sağlıklı, sıhhatli bulmak nasip eyle.
Amin.
Kabul olunmuş mebrur ibadetlere bizi muvaffak eyle. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'den hangi niyazlarla, hangi niyetlerle umre için hareket ettiyse bizi de aynı niyazlara, aynı niyetlere ortak eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, senin rızan için Resulün aleyhissalatu vesselam Efendimizin sevgisi, muhabbeti kalplerimizde, gönüllerimizde daim olması için Vel Fatiha.
Amin.